Kurban Bayramı yaklaşıyor. Kurban pazarındaki hazırlıklar da tam gaz devam ediyor. Peki ya yeni normalle birlikte kurban pazarında neler yaşanıyor? Kendi mesafelerinde koyarsak sosyal mesafeye gayet uyduğunuz görünüyor. Hayırlı olsun diyelim.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Zorluyor, zorluyor.
Tamam, çekiyor.
Biraz sinirli galiba.
Yok yok.
Yok, yok.
Uysaldır bunlar.
Ne olur ne olmaz gene de. Her şey olabilir.
on beş buçuk. on beş bin lira abi. Hayır hayır. on beş abi on beş bin lira. on beş buçuk. Ya on beş. on beş bin iki yüz elli. Abi lütfen. on beş bin iki yüz elli. Sesini. Abi bütçe. Abi on beş bin iki yüz elli. Bütçemizi aşıyor. on beş bin iki yüz elli. Abi iki yüz elli.
Hadi hayrını gör, hayrını gör.
Hayrını gör. Hayrını gör.
Sosyal mesafeye dikkat edelim. Hayvanlar arasında bile sosyal mesafemiz vardır. İşte buyurun, insanlarımıza da buradan uyarıyoruz. Sosyal mesafeye dikkat edin. Sosyal mesafe, sosyal mesafe, her yerde korona. Şükürler olsun biz de tertemiz. <laughs> Ne maymunsun bu oğlum? Ne maymunsun? Biz bu işe geçen pazartesi başlamadık evladım. Ne maymunsun bu oğlum?
Fiyatlar büyük baş hayvanlar on birden on ikiden başlıyor. sekiz dokuza kadar iniyor.
Allah'a hamdolsun iyidir. Şu anda yani e, kilo olarak yirmi dört yirmi beş civarında satılıyor mallar. Eğer mal gelmese bu Bursa'ya yetmeyecek gibi gözüküyor.
Allah razı olsun, teşekkür ederiz, sağ olun. Çok şükür işler çok güzel. yüz yetmiş tane hayvandan yirmi tane kaldı. Allah şükürler olsun. Hayvanlar bu sene çok güzel gidiyor.
on yedi bin lira.
Salla salla ya. Çubuk da elimde kaldı kardeşim. on yediye aldık. Arkadaşımızdan aldık. Biraz bize indirim yaptı, sağ olsun var olsun. Ama hayvanın da değeri vardır. Çünkü bu kurbandır. Meselesi para değildir. Bunun kıymeti çok fazladır. Onun için hayvanın hakkı neyse onu vermek gerekir.
Vatandaş zaten kendini meydanda da olsun, pazarlıklarda da olsun sosyal mesafeyi koruyor. Her şeye uyuyor. Şu an maske e, takacaktım. Yani biz de maske takıyoruz zaten. Konuşuyorum diye maskemi çıkarttım. Maskeyle konuşamam diye. Fiyat aralıkları valla canlı kilo yirmi yedi otuz arası.
Şu an çok iyi. Satılıyor. Etkiledi ama gelen adam fazla kalmadan malını alıp gidiyor. Şimdi verdik abilere bir tosun. Hayırlısı olsun. Satışlarımız memnunuz yani, iyidir.
Evet sayın seyirciler. Bu seneki kurban satışlarımız maalesef öbür seneye göre yüzde yirmi oranla daha azaldı. Koronavirüs tedbirleri altında müşteriler biraz daha tedbirli.
Malım kendini gösteriyor. Zaten etlidir bunlar. Et yeni olmuşlar. sekiz yüz sekiz yüz elli kiloya yakın canlıdır. dört yüz dört yüz otuz kiloya yakın et verir. Bunlar da el tutmamaya gayret ediyoruz. Mümkün mertebe. Ee, tabii el illa da tut diyenler de tutmak zorunda kalıyoruz. Hemen ellerimizi yıkamak zorunda kalıyoruz. Zaten gübrenin içindeyiz. Yani gübre olduğu için de elimizi nereye atarsak e, mikrop var. Ama mümkün mertebe elimizi ayağımızı yıkamak zorunda kalıyoruz. Bu aslında çok iyidir. Bak çocuk gibidir. Bak bak bu oynamak ister. Bak bak onu sokmuyor yanına. Niye ben kaşıyorum diye.
Bizim pazarımızda hiçbir sıkıntı yok. Herkes e, kurallara uyuyor. Hani sopayla alışverişlerimizi yapıyoruz. Maskelerimiz tamam. Tabii ne kadar eskisi kadar olmasa da zor oluyor.
Yatak odası, o köşe gardırobı, hani elbise dolabı. Şurası mutfak. Görüyorsunuz yani ne kadar burada sağlıklıysa bu kadar mesafe bile yaklaşılmaz normalde ama ne yapacak, ekmek parası tabii ki mecburen.
Biz beş yüz lira size ikram edelim. Tamam. Hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
Şimdi tamam, bırak sopayı, yeter artık, <laughs> mesafeyi koru. Şimdi kurban şükürler olsun. Rabbimize binlerce şükürler olsun. Şu an bozuk. Gördüğünüz gibi bütün kotralarımız paşayı çek. Bütün kotralarımız boş.
Hayırlı günler Türkiye. Sizi seviyoruz.